Merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bu Minecraft'ın ilk bölümü olacak. Birkaç bölüm olacak yani Minecraft videosu. Şimdi arkadaşlar tek oyuncudan bir yeni dünya yaratacağız. Artık bu dünyada sizinle yani birlikte oynayacağız. Buranın da adı Aziz hmm, Minecraft da olsun adı böyle. Evet, böyle olsun. Ve yeni dünya yaratalım arkadaşlar. Oynayacağız. Arkadaşlar yani ev yapacağız, tarla falan ama ilk önce yani herkes biliyor. İlk önce kendimize bir yatak yapmalıyız ki yani akşam olunca uyuyamayız, hem de zombiler bizi öldürür. Onun için ilk önce yatak yapacağız. Burada canlandık böyle. Evet arkadaşlar, bir ağaç keselim bol bol. Hı hı, bir beş tane falan keselim ben. dört beş tane yani olsun. Şimdi arkadaşlar bunu böyle tahta haline getirelim. Şimdi arkadaşlar bize koyun lazım. Koyun mu bulmalıyız yatak yapmak için? <clears throat> Koyun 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 nerede olabilir? Arkadaşlar koyun bulmaktan nefret ediyorum. Zaten çok zor. Hiçbir yerde yok. Tavuk var, koyun yok. Aa, buraya sonra evimiz falan olsun. Sonra arkadaşlar madene, maceraya yani falan gideceğiz. İlk önce yatak yapmalıyız. Arkadaşlar şimdi bulamayacağız ya. Koyun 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 haydi. Arkadaşlar. Koyun koyun koyun. Burada da yok. Arkadaşlar burası temiz. Bunun arkasına bir bakalım. İnşallah buluruz arkadaşlar. Akşam olmadan yatak bulmalıyız. Yatak yatak. Haydi. At bulduk. At, bir koyun bulmadık. Domuz bulduk. Tavşan bulduk. Bir koyun yok ya. <coughs> Arkadaşlar bir koyun yok. Koyun bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar. Nasıl bulabiliriz ya koyunu? Fikrim yok koyunlar yani nerede olur ama ben bildiğim öyle ağaçlı yerlerde oluyor pek. Ama şimdi hiç yok. Arkadaşlar. Canımız da azaldı. Gittikçe azalıyor. Arkadaşlar çabuk bir koyun bulmalıyız biz. Yani bulamazsak yatak yapamayız. Çünkü koyundan yün çıkıyor öldürdü, öldürdüğümüzde. Herkes biliyor. İşte o yünle yatak yapacağız. Bir de işte bununla. Yani yatak yapmasak akşam olacak. Zombiler gelip bizi öldürecek. Onun için yatak yapmalıyız. Ama nasıl işte o da yani. Bir buraya böyle çıkalım. Böyle. Böyle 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 böyle. Ar Of, inek bulduk, koyun yine yok. Arkadaşlar. Öldürüp bir kendimize yemek olsun. Yalnız. Arkadaşlar bu pişmiş pişmiş olsaydı daha çok can verecekti. Çiğ olduğuna göre az veriyor. Of. <coughs> Hmm. Domuz da yok. Ya domuz yok diyor. Arkadaşlar biz bu koyunu nasıl bulacağız ya? Arkadaşlar ben koyunu bulup videoyu tekrardan açacağım. Arkadaşlar koyun bir üç tane bize lazım. Aa, iki tane yünümüz var arkadaşlar. Bitti. Şimdi yatak yapabilir. Hayır, kummuş bu. Hmm, haydi.
Üç tane arkadaşlar oldu. Şimdi bir çalışma masası yapalım. Ve arkadaşlar şimdi çalışma masamızı ortaya böyle alta da koyup yaptık yatağımız, şey tahta koyup yaptık yatağımızı. Şimdi arkadaşlar evde yani bir kendimiz yaşamak için, yani akşam bir yerimiz olması için bir bol bol da ağaç kesmeliyiz. Çünkü oh arkadaşlar şimdi ağaç akşam olmadan. Evet. Evet arkadaşlar, bu kadarı yeter mi sizce? otuz üç tane yeter. Şimdi arkadaşlar bir ev kurmamız için bir güzel bir yer bulacağım. İlk önce bunları arkadaşlar <clears throat> ev kurmamız için bir güzel yer arayalım birlikte. Burada kurmayacağım çünkü burada yani ağaç falan çok az. Bir de oraya çıkmayacağım. Böyle ağaçlı yerlerde kurmaya çalışacağım. Bulabilirsem. Hadi gidelim. Bu ne lan? Evet, git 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 git. Evet arkadaşlar. Burada bir yerde kurmak istiyorum da ama su var. Hmm. Burada olsa fena olmazdı ama burada da yer ya. Burada da olmaz. Aa, bir bunun arkasına bakalım. Çıkalım. Çıkalım. Arkasına. Hop hop. Arkasında güzel bir yer olursa oraya kurmaya çalışacağım. Yani güzel olursa. Arkadaşlar çok güzel bir yer buldum. Çabuk oraya gidelim. Çabuk çabuk. Merdiven gibi oldu burası. Arkadaşlar aslında güzel bir yer buldum. Çünkü ağaçlıklar, böyle otlar falan, domuzlar, hayvanlar da birçok güzel. Çiçekler falan da var. Evet arkadaşlar, burada evimi kuracağım ben. Burada bir yer bulayım kendime. Evet arkadaşlar, burada kuruyorum evimi.
Çabuk bulmalıyım. Akşam olsa yatacağım. Bu da bu da. Evet. Elimdeki tohumları atmayacağım çünkü tarla yapmamız için yani ekip daha yapabiliriz bunlarla. Onun için atmayacağım, kalsın. Kesin falan da. Evet. Haydi. Bunu kestik mi? Arkadaşlar evim çok olmayacak çünkü büyü yani yapalım da şey işte yani akşam olacak, zombiler, creeper patlatabilir. Yani o kadar zahmet çekmişiz o uzun büyük evi yaptıktan sonra creeper gelip patlatsa yani yazık olur. Onun için bir küçük ev yapacağım kendime. Burada olsun evet arkadaşlar, gün güneş de batıyor. Şimdi arkadaşlar buradan başlasın. Evet, buradan başlasın. beş, altı. altı olmasın. bir, yedi, sekiz olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar akşam oluyor ve en iyisi biz uyuyalım, sabah olsun, devam edeceğiz şimdi zaten. <clears throat> Arkadaşlar. Evet. Şimdi bir ağaç kesmeliyiz bol bol. Yine. Bir bunları buraya koyayım da böyle. Evet arkadaşlar. Aa, burada maden falan var. Bunlara da gideriz. Bir evimizi yapalım en iyisi bir. <coughs> Ağaç keselim. Arkadaşlar suya falan düşüyor bazen. Hiçbir şey olmaz.
Keselim. Evet. Böyle. Burada var mıydı? Yok. Şimdi bunu böyle koyalım. Bakalım kaç tane olacak. yirmi beş tane yetmez. Daha çatısı falan var. Biraz toplayalım yine. <coughs> Arkadaşlar ağaç kalmadı. Çok ağaç yok bu yerde. Bir şey olmaz ama işte bir tane bulduk. Aa arkadaşlar gidiyor. Bir şey olmaz. Zaten en son kalpte ölmeyeceğiz. Zaten burada hayvanlar var. Onu kesip yapacağım kendime. Kömür de buluruz. Madenlerde zaten çok oluyor kömür. <coughs> Ağaç keselim de biz. Şimdi arkadaşlar dikkatli olalım, düşmeyelim diye. Bir tane yeter ama aslında. Da buraya koyalım. Dikkatlice düşelim. Arkadaşlar çok korkuyorum ölürüm diye. Hayır. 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 Keselim çabuk. Ölmeyeceğim aslında. Sinir oluyorum da. Ben sinir oluyorum. <clears throat> Arkadaşlar bir biraz burada bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, bir, <coughs> üç, dört, beş, altı, sekiz öyle. Bu kadar aslında iyi. Bakayım bir. Bu kadar iyi, evet. Bir dakika arkadaşlar, bunu keseyim ben buradan. Evet, şimdi arkadaşlar da toplayalım böyle hızlıca. Şimdi yanlarını böyle yapalım. Böyle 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 böyle. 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 Bunu da böyle. Hı.
Biraz daha. Arkadaşlar yine yetmedi tahta. Yine gidip ağaç kesmeliyiz. Bir bol bol keseceğim ya. Dakikada bir bitiyor. Gidip topluyorum. Keseceğim arkadaşlar. Böyle. <clears throat> Bunu da keseyim. <clears throat> on taneye bir, bir sürü yeter ya, artık yeter. Bakayım bir. Evet arkadaşlar, kırk beş tane. <clears throat> Çok güzel oldu. Yumurtadan ne çıkarsa çıkar. Arkadaşlar çabuk bir evimi yapayım böyle. Bir tane. Böyle. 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 Evet, şimdi burası kaldı böyle. Böyle. Böyle, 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 böyle. Aynı olsun, eşit olsun. Böyle, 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 böyle. <clears throat> Evet, yetecek. Ay, yetmedi arkadaşlar. Bir iki tane ağaç kesip çabuk yetecek. Tut tut tut. Arkadaşlar elma da bulduk. Çok güzel oldu. Yemeyeceğim. Zaten evimi kuruyorum. Akşamları yok. Koyunlar falan kesip yemek. Sonra köpek da yakacağım. Pişmiş olacak güzel. Bu kadar yeter artık. Çatısını da yapacağız zaten. He, yetecek. Hayır arkadaşlar, ya da yetmeyecek. Çatısı kaldı öyle. Kalacak zaten biliyorum. Onun için keseceğim. Böyle. Keselim.
Arkadaşlar beş tane böyle otuz dokuz tane yeter. Yeter. Gidelim gidelim. Koş lan. Elma yiyelim ki biraz koşabilirim. Bunu da at gitsin. Böyle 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 böyle. Evet, eşit oldu galiba, bakayım. Evet. Şimdi bunun bu kısmına geldik. Böyle. Hı. Böyle. Böyle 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 böyle. Lan lan. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar yetsin, yetmedi ya. Arkadaşlar bir tane kaldı. İki, iki tane mi? Dört tane, üç tane arkadaşlar kaldı. Bir tane kesersem zaten yetecek. Çabuk bir tane kesmeliyim. Çabuk çabuk çabuk. Çatı için de bir keselim en iyisi. Çatı çatı. Böyle. Evet arkadaşlar. on tane koyalım. kırk tane. O bayağı bir oldu. Evet arkadaşlar, elma yemeyeceğim. Biraz hızlı koşsana. Evet, koş koş koş. Bunları da bir keselim arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Şimdi sıra kapıda arkadaşlar. Evimizi böyle yaptık. Çatını da yapacağım birazdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir kapılı olsun ya, ya da iki. Ya da bir. bir, iki, üç, dört. Aslında böyle yaparsam, bekleyin, bir. En iyisi iki kapılı yapacağım. Böyle. İki kapılı.
Bunu da böyle. Evet arkadaşlar, iki kapılı böyle oldu. Şimdi bir kapımızı yapalım. Böyle böyle böyle. Üç tane veriyor. Evet, kapımızı da böyle koyalım. Tam akşam olmadan arkadaşlar evimizi bitirdik, ne güzel. Çatısı kaldı, onu da şimdi hemen yapacağım. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar çatısını da hemen böyle yapıyorum. İnşallah yeter. Yetmese bir şey olmaz zaten. Çabuk uyup ağaç toplarım. Şimdi böyle böyle böyle. Arkadaşlar yol yetmeyecek ya. Oh arkadaşlar, tam da yetti hepsine. Daha da fazla tahta kaldı, ne güzel. Arkadaşlar güzel yaptık. Şimdi akşam olmadan çabuk evimize. Hadi. Haydi bunu da kır. Evet arkadaşlar, evimize girdik. Evimizin içi böyle. Güzel aslında bir ev oldu. Şimdi arkadaşlar bu çalışma masamızı buraya koyalım. Hmm. Şimdi arkadaşlar yatağımız da burada olsun. Böyle uyuyalım şimdilik. Çünkü daha bir ağaç falan kesmeliyim. Arkadaşlar yemeğimizi de yiyelim. Şimdi arkadaşlar çabuk koşup bir ağaç kesmeliyim. Aslında tahta kazma yapıp ya da balta yapıp daha çabuk kesebilirim de ama istemiyorum. Hadi. Evet. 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 Kesin. Çabuk eve gidilmeliyim. Çabuk çabuk. Topladık. Tam ne çıktı? Hiçbir şey.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle koyup kırk beş tane elde etmiş olduk. Şimdi sandık ilk yapacağım. İlk sandık yapacağım arkadaşlar. Sandığımızı da sandık burada olsun. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bir dakika. Masamızı ters koymuşuz. Böyle koyalım. Aa, böyle oluyormuş. Ee, kapımızı buraya böyle koyalım. Elmamızı da. Bunlar bize lazım değil ama tohum lazım. Gereksiz zaten bunlar. Bu bir en iyisi buraya.